Bir isim bin beş yüz yıldır rüzgarda yankılanan bir kudretin adı. Kılıçta çelik, dilde dua, kalpte iman olmuş bir kelime. Türk. O isim yalnızca bir milleti değil, bir vazifeyi, bir emaneti anlatır. Gökten türemiş, yerin adaletini taşımakla görevlendirilmiş bir soydan gelir. Üze kök tengri asra yağız yer kulunduk da ve o anda insanoğlu yaratıldı. Ama o insanoğlu sıradan değildi. O adaletin temsilcisi Türk'tü. Tarihin her çağında inancın ön saflarında duran bir millet, kılıcıyla mazlumu koruyan, duasıyla küfre meydan okuyan o yürek, Türk'ün yüreği. Bu bir soy hikayesi değildir. Bir iman destanıdır. Gökten inen bir adın yeryüzüne vurduğu mühürdür. Türk. Ve bu kelime hala göğün altında yankılanır. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sadece bir kelimenin değil, bir milletin ruhunu, bir imanın sembolünü konuşacağız. Evet, bugün Türk adının bin beş yüz yıllık sırrını çözeceğiz. Bu kelime sadece bir ırkı değil, bir kaderi anlatır. Sadece bir milleti değil, Allah'ın yeryüzüne bıraktığı bir emaneti temsil eder. Tarihçiler der ki, Türk kelimesi türemek fiilinden gelir. Yani türemiş, çoğalmış, güçlü yaratılmış. Ama aslında bu Tanrı'nın kudretiyle doğmuş bir milletin adıdır. Hunlarda bir boy adıydı. Göktürklerle birlikte bir devletin, bir medeniyetin adı oldu. Ve Göktürk'tendi. Gökten türeyen demekti bu. İlahi bir soydan geldiğini anlatırdı. Orhun yazıtlarında Bilge Kağan şöyle der. Üze kök tengri asra yağız yer kulunduk da ikin ara kişi oglu kılınmış. Yani üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Ama o insanoğlu sıradan biri değildir. O Türktür. Yani yeryüzüne adaleti taşımakla görevlendirilmiş bir millet. Araplar bu